Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Şu hayattan soğutan esprileri bir izleyeceğim ilk önce.
Efendim bize soğuk bir espri yapar mısınız?
Iğdır'ın baş harfi Iğdır. Su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Amca e, sucuk.
Sucuk.
Ee, bir elmayı yere koyarsak ne olur?
Yer elması.
Ne olur?
Ben yapayım bir tane soğuk espri.
Yer
Yap.
Eskiden ay olan ne denir?
Ne eskiden?
Ay olana ne denir?
Eskiden ay olana ne denir?
Eski ay yok.
Soru bu mu?
Mi? Evet.
Ne denir?
Aydın.
Ya.
Soğuk espri.
Abi ben altı D'ye geçebilir miyim?
Tamam. Şekerim düştü amına koyayım.
Ben sordum ya.
Bir tane de ben yapabilir miyim?
Yap.
Arkadaşlar şekerim düştü.
Hayda. İğrenç.
Benimki daha iyiydi.
Dur chat'i okuyacağım.
Chat kusuyor abi şey.
En kırmızı millet Alman. Ne alaka lan? Ha, al alma. <laughs> Ananı sikeyim. Aa, al. Tamam oldu. Of çok fenaydı. Bu da çok fena. Al men hani men. Of.
Ben hala anlamadım.
Oğlum al kırmızı ya. Al renk. Al bayrak.
He.
Allah belanı vermesin seni.
He.
Siktir et.
Of.
Dur. İngiltere, İngil maydanoz. Bu ne alaka lan?
Te-
Baraj olunca ne olur? Akan sular durur. <laughs> Güzeldi bence. Ay. Susamın küçüğüne ne denir? Susamcık.
Gülen ördeğe ne denir?
Ne denir?
Kıkırdak.
Neyse bunlar easy.
Dak.
Tamam tamam.
Masa.
Efendim bize soğuk bir espri yapar mısınız?
Solucan çiçeği demiş ki, ey çiçek bir gün sen de solucan.
Hayattan soğutan bir espri. Yaparız böyle canım. Espri esme piri. Ha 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 ha.
En güzel çay hangi dağda yetişir abim?
Hangi dağda?
Çay bardağında.
Soğuk espri yapacağım, kalın giyinin.
Giresun'da niye deniz vardır?
Neden?
Giresun diye.
Siz denize Giresun'uz diye. Ha ha ha.
Zartürre bence kadın hastalığı. Zartür erkek, zartürre kadındır diye düşünüyorum.
Adamın karısı yatmış, adam da tekne. Adam yerde elli lira bulmuş, ayak
Adamın teki şoka girmiş, karısı da Migros'a.
Bulamamış. Ha ha ha.
Bir çocuk öğretmene sormuş ki hocam çok üşüyorum demiş. Ee, hocası demiş ki o zaman kenara git. Çocuk demiş niye? Çünkü doksan derece.
Kim buraya gittim, birazdan geleceğim.
Tabii ki yapayım. Bir gün bir tane eşcinsel bir çift kadın restoranta gidiyor. İşte yemeklerini yiyorlar ve garson geliyor, diyor ki yemeğiniz nasıldı? Çift de diyor ki leziz.
Abi bir şey diyeceğim.
Bu güzel. Bu güzel. Güzel abi, niye? Leziz işte. Evet, söyle canım. Amına koyayım yapmasın.
Bir de şey dedi. Hangi hangi köpekler binalardan daha yükseğe zıplayabilir dedi.
En köpekler.
Hiçbir köpek. Şey pardon, her köpek çünkü binalar zıplayamaz.
Tamam, Tamam Kürşat.
Çok komik değil mi? Biz buna aylardır gülüyoruz abi. Ne zaman konusu açılsa leziz deyip kahkaha atıyoruz.
Öyle bir sürü espri var ama hepsi klişe. Büyük ihtimal birini yapsam hayattan soğursunuz. Ben bu espriler yüzünden hayattan soğudum zaten. Eğer yaparsam şu an büyük ihtimal
Ataberk Doğan'ın yayın girişi değil mi bu amına koyayım ya?
cennete gideceğim.
Bize hayattan soğutan bir espri yapar mısınız?
Hemen yapayım abi. Saçınızı nasıl keselim?
Nasıl?
Sessiz.
Bir tane espri mi yapacağım? Seneye görüşürüz. Ha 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 ha.
O tota ne demiş?
Ne demiş?
Biz otuz demiş.
Efendim bizi hayattan soğutan bir espri yapar mısınız?
Bir kız kitap okurken ölmüş, neden?
Neden?
Satır başına gelmiş.
En çok karakol nerede vardır?
Nerede var?
Ee, Afrika'da.
Abi bu ırkçılık.
otuz bir.
Bu güzeldi.
Sandalye boş mu? Hayır Arçelik.
Sandalye boş mu?
Boş mu?
Hayır Arçelik.
Soğuk su içmemiz lazım. Soğuk su içmemiz lazım. Ondan sonra yaparız. <laughs> Ben soğudum bu espriden.
Çok soğudun, çek abi.
Alfabede yirmi sekiz harf vardır çünkü e okulda.
Abi sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Baksır. Hayat boş mu? Yok Arçelik.
Baksır.
Adam şoka girmiş, karısı bilme. Haha. otuz bir. on beş artı on altı abi.
Şey, bir tane, bir tane çocuk ilacını içerken çalkalamış ve yatakta zıplamaya başlamış.
on beş artı on altı.
Annesi niye zıplıyorsun demiş. Ee, ben ilacımı çalkalamayı unuttum
F beş tayfa ne yapıyorsunuz lan?
demiş. <laughs>
Vallahi aklımda yok. Hey George, versene borç.
Yok dostum yani, ne vereyim?
Adam biri.
Abi bir adam ata binmeye bayılıyormuş. Ata binmiş bayılmış.
Güzel.
<laughs>